Buradan bütün e, orospu çocuklarına sesleneyim. E, benim gibi e, kaliteli orospu çocuğu olmak istiyorsanız e, ananıza küfür ettirin. Evet, çeşit çeşit orospu çocuğu var. Kaliteli orospu, birinci sınıf orospu çocuğu, ikinci sınıf orospu çocuğu, üçüncü sınıf orospu çocuğu, dördüncü sınıf yok. Sizi birinci sınıf, birinci sınıf orospu çocuğu yapmak için
B T C grubuna katılabilirsiniz.
Ayakkabıcılar sitesinde, dinlenme tesislerinde bol bol e, kendinize küfrettirin. Yanıma gelin, ders vereceğim size. Bütün dernek başkanınız benim.
İki, üç.
Derneğimize bağışta bulunun. Bütün orospu çocuklarını yaşatalım. Kaliteli bir şekilde.
Abi.
Senin hesabı o zaman siktir ol git benim sayfamdan amına koyayım ya. Sen git bir başka bir sayfaya git ya, benim sayfaya girme lan piç.
Top dokuz Havli. Bir.